İslam dininde inanç esasları bir bütündür. Bunlar birbirinden ayrılmaz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İnsanın tam iman etmiş olması için sadece Allah'a inanmış olması yeterlidir. Hayır, yeterli değildir kesinlikle, çünkü İslam'ın bütün inanç esasları içerisinde yer alan altısına da iman etmesi gerekmektedir. B. Kişi iman esaslarından biri olan kadere inancı kabul etmese de iman etmiş sayılır. Hayır, kişi İslam inanç esaslarından herhangi birini inkar ederse o zaman kafirlerden olur, inkarcılardan olur. C. Kişi iman esaslarından birini kabul etmediğinde iman etmiş sayılmaz. Evet, o inkarcılardan sayılır. Bu yüzden bu doğru bir bilgidir. D. Tek bir peygambere inanmak inanç esasları için yeterlidir. Hayır, gönderilen bütün peygamberlere inanmak gerekir. Çünkü orada tek bir peygambere değil, peygamberlere inanmak diyor. Bu da yanlış bir bilgidir. O zaman bize soruda hangi ifade doğrudur diyordu. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Müslümanların yerine getirmesi gereken çeşitli ibadetler vardır. Bu ibadetlerin yapılışları ve insanların bundan sorumlu tutulmaları bakımından birbirinden farklıdır. İbadetlerin yapılışına göre, buna göre şemada soru işaretiyle gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Beden ile yapılan ibadetler. Evet, biz çünkü ibadetleri beden, mal ve hem mal hem beden olarak ayırmaktayız. B. Mali ibadetler. Evet, bu da getirilebilir. C. Nefsi kötülüklerden korunmak için yapılan kötülükler, ibadetler, özür dilerim. Bu getirilemez çünkü böyle bir ibadet çeşidi bulunmamaktadır. Hem bedeni hem de mali ibadetler. Bu da yine soru işaretleri yerine getirilebilir. O zaman doğru cevap C seçeneği olacaktır. Nefsi kötülüklerden korumak için yapılan ibadetler diye bir ibadet çeşidi yoktur. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, kötülüğü ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir. Bu ayet Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgilidir? A. İbadet, B. Ahlak, C. Kıssa, D. İnanç. İnanç ile ilgili olan ayet-i kerimelerde iman söz konusudur. İman esasları vardır. Kıssanın yer aldığı ayet-i kerimelerde ise geçmiş kavimlere ya da peygambere ait olaylar, hayatlarından kesitler yer almaktadır. Ahlak ise karakter, huy, mizaç, davranış anlamlarına gelmektedir. Kişinin yaptığı davranışlar, iyilik, kötülük hepsi ahlak içerisinde değerlendirilir. İbadet ise itaat etmek, emir ve buyruklara boyun eğmek demektir.
O zaman baktığımız zaman ayet-i kerimede adaletten, iyilikten, akrabaya yardım etmekten bahsediyor. Bunların hepsi ahlak kuralları içerisinde yer alan erdemlerdir. O zaman bu ayet-i kerimenin konusu ahlaktır diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kur'an'da bahsi geçen konulardan biri de inanç esaslarıdır. İnanç esaslarının başında da Allah'a iman gelir. Allah'a iman ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Allah'ın varlığına, birliğine, yaratan ve yaşatan olduğuna iman. Evet, bu doğru bir ifadedir. 2. Her şeye gücünün yettiğine. Evet, bu da doğrudur. Ebedi ve ezeli, yani bir başlangıcının ve bir sonu olmadığına. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Bize hangileri doğrudur diyordu. O zaman birinci, ikinci ve üçüncü ifadelerin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Seçeneklere bakalım. A yalnız 1, B yalnız 3, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevap D seçeneği olacak. Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadır. Asıl hayat ahiret yurdundaki hayattır. Keşke bilseler. Bu ayet aşağıdaki inanç esaslarından hangisiyle ilgilidir? A. Ahirete iman, B. Peygamberlere iman, C. Kitaplara iman, D. Meleklere iman. Melekler ile ilgili herhangi bir ayette ifade yoktur. O zaman bu inanç esası ile ilgili değildir. Allahü Teala'nın gönderdiği kitaplarla ilgili de herhangi bir ifade ayet-i kerimede bulunmamaktadır. Allahü Teala'nın gönderdiği peygamberlerle ilgili de herhangi bir ifade bulunmamaktadır. Ama ayet-i kerimede asıl hayatın ahiret yurdundaki hayat olduğundan ve bu dünyanın yalnızca bir oyun ve oyalanma olduğundan bahsetmektedir. O zaman bu ayet-i kerimenin konusu ahirete imandır diyebiliriz. Doğru cevap A. Kur'an'ın konularından biri olan ibadetle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Allah'ın rızası için yapılan her güzel iş ve davranış ibadettir. Evet, bu doğrudur. Allah'ın rızasını gösterdiğimiz her güzel iş ve davranış ibadettir. 2. Allah'a saygı ve itaatin en yüksek derecesi ibadettir. Evet, Allahü Teala'ya karşı saygı gösterdiğimizde, itaat ettiğimizde en yüksek derecede ibadet göstermiş oluyoruz. 3. Allah'ın emirlerini yapmak ve yasaklarından sakınmak bir ibadettir. Evet, Allahü Teala'nın emirlerini yapmak ve yasaklarına sakınmaya biz ibadet ismini vermekteyiz. Bize hangileri doğrudur demişti. O zaman birinci ifade, ikinci ifade ve üçüncü ifade doğrudur diyebiliriz. Seçeneklere bakalım. A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevap D 1, 2 ve 3 olacaktır.
Kur'an-ı Kerim'de inananlardan Allah'a kulluk etmeleri istenir. Kulluk görevlerinin başında da ibadetler gelir. İbadetler de yapılışları bakımından çeşit çeşittir. Bunların bazıları zorunludur, yani Allah'ın emridir. İbadetler yapılışlarına göre de üç gruba ayrılır. Bunlar bedeni, mali, hem bedeni hem de mali ibadetlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadece bedeni bir ibadettir? Evet, bakalım. A. Namaz, B. Hac, C. Sadaka, D. Zekat. Zekat ibadeti mali bir ibadettir. Mal ile yapılan bir ibadettir. Sadaka ibadetinde hem maddi hem manevi bir ibadettir. Ama genel olarak mali bir ibadet diye burada değerlendirebiliriz. Hac ibadeti ise hem beden hem de mal ile yapılan bir ibadettir. Yani hem bedeni hem mali bir ibadettir diyebiliriz. Namaz ibadeti ise sadece bedeni bir ibadettir. Çünkü biz namaz kılmak için herhangi bir ücret ödememekteyiz. Bedenimizle yaptığımız bir ibadettir. Soruda da bize hangisi sadece bedeni bir ibadettir dediğine göre doğru cevap A seçeneği namaz olacaktır. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendisini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Yürüyüşünde doğal ol, sesini alçalt. Bu ayet Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgilidir? A. İbadet, B. Ahlak, C. Kıssa, D. İnanç. İnanç ile ilgili olan ayet-i kerimeler iman konusunu içermektedir. İtaat etmek konularını içermektedir. Ama baktığımız zaman ayet-i kerimede iman etmeye dair herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Kıssa ise peygamberin veyahut da geçmiş dönemde yaşamış milletlerin başından geçen olaylardır, hadiselerdir. Ahlak ise huy, karakter, mizaç, davranış manasına gelir. İyilik, kötülük gibi erdemlerin hepsi ahlak kapsamı içerisinde yer alır. İbadet ise bu boyun eğme manasındadır. Emirleri yerine getirme, boyun eğme manasındadır. Ayet-i kerimeye baktığımız zaman yüz çevirmek, böbürlenerek yani kendisini büyük sanarak, kibirlenerek yürümek, kendini beğenmek, övünüp durmak, bunların hepsi ahlak konusu içerisinde değerlendirilecek olan olaylardır. Ahlaki erdemlerdir. O zaman doğru cevap B seçeneği olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlerin hakkında bilgiler verilmiştir. Bunlara kısaca kıssa denir. Kur'an'da geçen kıssalardan Müslümanların ders çıkarması istenmektedir. Kıssalar genel olarak birbirlerine benzerler. Peygamberlerin Allah'ın var olduğunu, tek ilah olduğunu insanlara anlatırken karşılaştıkları zorluklar ve bu zorluklara karşı mücadeleleri anlatılır. İnananlar da bunlardan ibret almaları, hak yoldaki mücadelelerinden vazgeçmemeleri istenmiş olur.
Ayrıca hataya düştüklerinde bundan hemen pişman olmaları ve Allah'tan af dilemeleri istenir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yanlışlık vardır? A. Hazreti Adem'in yaşadıkları iyi niyetli olma ve tövbenin önemi. Evet, Hazreti Adem cennetteyken o meyveyi yemiş, yasak meyveyi yemiş ve yeryüzüne gönderilmiştir. Orada meyveyi yerken herhangi bir kötü niyeti yoktu ama onu şeytan kandırmıştı. Bu yüzden yeryüzüne indirildi. Ardından tövbe etti ve Rabbimiz tövbesini kabul etti. O yüzden bu Hazreti Adem yaşadıkları iyi niyetli olma ve tövbenin önemi diye değerlendirilebilir. B. Hazreti Eyüp'ün başına gelenler sabır ve Allah'tan ümidini kesmeme. Hazreti Eyüp çok zor bir hastalığa yakalanmıştı ve vücudu gerçekten çok kötü duruma gelmişti. Ayağa kalkmayacak durumda hastaydı ama Hazreti Eyüp sürekli sabretti, sürekli sabretti. Allah'tan bir an bile ümidini kesmedi. O zaman bu da Hazreti Eyüp kıssasıyla doğru orantılıdır. C. Hazreti Yusuf'un başından geçenler sevgi, merhamet ve affetme. Hazreti Yusuf'u kardeşleri kuyuya atmıştı ama Hazreti Yusuf onlara beslediği sevgiden dolayı onlara merhamet etmiş, affetmişti. Bu da yine onun kıssasıyla doğru orantılı bir bilgidir. D. Hazreti Musa'nın mücadelesi başına gelen doğal olaylara karşı sabırlı olma. Hazreti Musa'nın mücadelesi Firavun ile ilgiliydi. O yüzden doğal olaylarla yani doğal afetlerle ilgili olan bir durum değildi. Firavun'un iman etmemesi, onu şehrinden çıkarması ile ilgiliydi. O zaman bu yanlıştır. Burada doğru bilgi verilmemiştir kıssa hakkında. Soruda da bize hangisinde yanlışlık vardır diyordu. O zaman doğru cevap D seçeneği olacaktır. Ey müminler, bir topluluk diğer topluluğu alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha iyidir. Bu ayette İslam dininin temel konularından hangisi vurgulanmaktadır? A. İnanç, B. Sosyal hayat, C. İbadet, D. İktisadi hayat. İnanç, iman ile ilgili konulardır. Baktığımız zaman ey müminler diye bir hitap var ama devamında iman etmekle ilgili herhangi bir ifade yok. Sosyal hayat yani muamelat, biz buna muamelat da diyoruz sosyal hayata. Toplum ile ilgili olan durumlar. Baktığımız zaman burada ise bir topluluk bir topluluğu alaya almasın diyor. Toplumla ilgili bir olaydan bahsediyor. O zaman bu vurgulanıyor diyebiliriz. C. İbadet. İbadet boyun eğmek demektir. Allah'ın emirlerini yerine getirme demektir. Burada Allahü Teala'nın emrinden bir ibadetten bahsedilmemekte. Bu yüzden bu da olamaz.
D. İktisadi hayat, yani toplum içerisindeki yaşanılan ticaret hayatı, iktisadi hayat. Buna da baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in İslam dininin temel konularından iktisadi hayat bulunmamaktadır. İktisadi hayat sosyal hayat içerisinde değerlendirilmektedir. O zaman bu ayet-i kerimeye baktığımızda bu ayet sosyal hayatla yani muamelatla ilgilidir diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.